Bir ev çizeyim. Tamam mı?
Ben de çizdim.
Sen de mi çizeceksin?
Evet.
Şöyle. Ben evi çizeyim, sen de onun içini boya, tamam mı? Şu da bacası. Bacasından da dumanlar tütüyor. Soba yanıyor. Bu da penceresi.
Burada bir şey oturuyoruz, değil mi?
Burada biz oturuyoruz, evet. Bu da kapısı. Bu da yolu. Şimdi sen bu evi hadi boya. Buraya da bulutlar çizelim.
Burada mı çizeyim?
Şuraya da güzel bir güneş. Hadi şimdi sen bunları boya mavi. Bulutları maviye boya. Boya alalım biraz. Şöyle. Bulutları boyayalım şimdi birlikte maviye. Aferin. Hadi sen de boya. Bu bulutu da boya. Biraz boya alman lazım ama boya. Boyaya sürmen lazım fırçanı. Heh, şimdi boya bulutları. Hayır, önce suya, sonra buluta, şimdi de fırça boyaya, şimdi de buluta. Evet. Şimdi de güneşi boya. Güneş ne renk? Sarı. Güneşi de mi maviye boyamak istedin? Gökyüzünü tüm maviye boya o zaman, burayı, üst tarafı tamamen maviye boya hadi. Aferin, aferin sana. Aferin sana. Evin çatısını da kahverengiye boya. Hadi bakalım. Önce suyu fırçamızı yıkayalım. Kahverengi boyaya batıralım. Evin çatısını boyayalım. Boyayalım kahverengiye. Hadi buraya sür. Kahverengi boyaya sür önce. Şimdi çatıya sür. Çatıyı boya. Hadi, hayır, çatıya. Çatıya sür. Çatı neresi? Burası. Evet. Hadi boya bakalım. Aferin sana. Şimdi suya. Yoruldun mu?
Biliyordum.
Biraz ben devam edeyim mi?
Ben devam edeceğim.
Tamam. Şimdi evin kapısını yeşile boyayalım. Biraz daha boya almamız lazım.
Ben seni burada bekliyorum.
Tamam. Kapıyı yeşile boyadık. Şimdi de biraz camları boyayalım. Camları da turuncuya boyayalım. Oldu mu mavi?
Sonra oldu.
Perdeleri turuncuya boyuyoruz. Bakın. Ötekini de, evet. Sıra bunda. Biraz daha boya alalım. Bunu da boyayalım. Çok güzel oldu. Pencereler turuncu oldu.
Peki evin çatısını kahverengiye boyayacağız.
Tamam.
Evin çatısı kahverengi olur. Bakın çok güzel. Evet.
Böyle.
Evet.
Açılınca mı?
O turuncu.
Bu da ben. O pembe. Bu pembe.
Tamam. Şimdi evimizi ne renge boyayalım?
Pembe.
Pembeye boyayalım mı?
Pembeye boyamayın.
Pembeye boyayalım. Pembe çok güzel bir renk. Bak şimdi. Aa, ne kadar güzel oluyor. Gördün mü?
Aferin.
Aferin. Çok güzel bir ev oldu.
Götürüyordum merak.
Çok güzel oldu bak. Evet. Şimdi de evin yolunu boyayalım. Evin yolunu da ne renge boyayalım? Sarıya boyayalım. Evin yolu da sarı olsun.
Orada biz gidiyoruz.
Öyle mi? Güneşi de sarıya boyayalım.
Oo. Ben genişleniyorum.
Tamam. Resmimiz bitti. Beğendin mi Mavi?
Beğendim.
Çok güzel oldu değil mi?
Bir tane daha çizeyim mi?
Bir tane daha çizelim. Bir tane de ne çizelim? Başka bir resim çizelim.
Öyle çizeyim.
Buraya çizelim. Arkasına ne çizmiştik onu da gösterelim. Bak arkasına da çiçek çizmiştik. Yaprakları rengarenk boyamıştık değil mi?
Böyle çizmişim.
Boş bir sayfa açalım. Şurası boş. Hı.
Boş bir sayfa.
Tamam. Buraya önce bir dakika. Boyamadan önce güzel bir resim çizelim. Ne çizelim? Balık çizeyim mi?
Mantar.
Hadi sen çiz. Buraya bir tane balık çiz. Onu da sonra boyayalım. Çiziyor musun?
Çizdim.
Kalem ama boyaya oraya sokulmaz. Hadi fırçayla boya şimdi. Hadi sıra fırçayla boyamada. Boya bakalım. Önce fırçayı boyaya sürmen gerekiyor. Fırçayı boyaya sür. Boyaya. Boya hangisi? Burada. Fırçayı boyaya sür.
Bu.
Evet. Evet. Sür hadi. Evet. Şimdi de deftere sür. Deftere. Aa, oraya değil. O zaman boyası çıkıyor ama. Buraya sür. Şimdi de deftere sür bakalım. Çok güzel bir pembe renk. Şimdi boyaya sür.
Şimdi bak.
Evet, mavinin evi, değil mi? Orası mavinin evi.